Yüce Rabbimiz gündüzü çalışma, geceyi de uyku ve dinlenme vakti yapmıştır. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Allah geceyi sizin için örtünecek bir örtü, uykuyu bir dinlenme, gündüzü de kalkıp dağılıp çalışma zamanı yapmıştır. Gece karanlığı örtücü ve gizleyici olduğu için elbiseye benzetilmiş ve uyku dinlenme vasıtası olarak takdim edilmiştir. Çünkü uyuyan çalışmayı bırakmak ve hareketsiz kalmak suretiyle istirahat eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam uyku ölümün kardeşidir buyurmuştur. Geceleyin sizi öldüren, yani öldürür gibi uyutan, gündüzün de ne işlediğinizi bilen, sonra belirlenmiş ecel tamamlansın diye gündüzün sizi dirilten yani uyandıran O'dur. Ayetinde de bu gerçeğe işaret edilmiştir. Bunun manası, ölümü tefekkür etmek için başkalarının cenazesinde bulunmaktan daha yakini bir surette insanın kendi uykusunu tefekkür ederek ölümün hakikatini idrak etmesidir. Arkadaşlar, her şeyin olduğu gibi uykunun da bir adabı vardır. Rastgele yatağa girip uyumak doğru değildir. İşte bizler nasıl uyumamız gerektiğini ve uyumadan evvel neler yapılması gerektiğini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinden öğreniyoruz. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam yatağa girmeden önce abdest alır, bazı dualar okur, yüzü kıbleye gelecek şekilde sağ avucunu sağ yanağına koyar, ilahi tefekkür ve zikir içinde mana alemine dalardı. Seher vakti erkenden kalkar, huzur ve huşu içinde Rabbinin dergahına yönelirdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem uyurken ve günlük hayatında çıplak kalmazdı. Çünkü o hiçbir zaman yalnız olmadığını bilirdi. Yanımızda bizi cin ve şeytanlardan koruyan hafaza, amellerimizi kamera gibi kayda alan kiramen katibin melekleri vardır. Hadisi şeriflerde buyruluyor ki, çıplak durmaktan sakının. Çünkü sizden ayrılmayan, sadece helada ve cimada ayrılan melekler vardır. Onlardan haya edip onlara karşı saygılı olunuz. Gece guslederken avret yerlerini açmaktan sakının. Eğer sakınmayan çıkar da onda delilik alameti görülürse kendisinden başkasını suçlamasın. Bizler her zaman Allahu Teala'nın huzurunda olduğumuza inanır ve her daim edep yerlerimizi de örtülü tutarız. Yani Allahu Teala nerede olursak olalım elbette bizi görüyor. O halde ona isyan etmekten, terbiyesizce, edepsizce hareketlerden uzak durmamız gerekir. Yine hadisi şeriflerde buyruluyor ki, Allahu Teala hayayı ve örtünmeyi sever. Öyleyse yıkanırken avret yerinizi örtün. Allahu Teala'dan utanmak, insanlardan utanmaktan daha lüzumludur. Avret yerlerinizi örtün. Yalnızken de Allahu Teala'dan haya edin.